Bizim üstümüze düşen, hazır Bakan Bey de böyle şey etmişken, inşaat da neredeyse başlamak üzere değil mi? Denizi geçip derede boğulmadan Allah'ın emriyle bu işi tamamına erdirmek olacak inşallah.
Kıdem tazminatları ve istimlak konusunda sıkıntınız olmasın Sayın Başkan.
Eyvallah.
Ancak bu devir için planlanan tarih Ocak ayı sonuna kadar uzatılabilir. O tarihe kadar bürokratik sıkıntılarınızı gidermezseniz başka alternatiflere yönelmek durumunda kalabiliriz.
Yeni yılda bu iş halledilmiş olacak zaten. Bu ülkemizin bu hususi hayvanı, bu panteri zaten biz yeni yılda yeni yuvasına, yeni evine taşımış olacağız. Öyle değil mi Müdür Bey? <laughs> O konuda sıkıntı yok. Oğlum şeyi oynat, hazırladığımız filmi. Görsün beyefendiler. Oğlum hadi oynat.